Fedale bin Ubeyd radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua eden bir adamın, dua sırasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam okumadığını görmüştü. Hemen, bu kimse acele etti buyurdu. Sonra adamı çağırıp, biriniz dua ederken Allah'a hamd ve sena ederek başlasın. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirsin, sonra da dilediğini istesin buyurdu. Tirmizi, Deavat, altmış beş. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah'a kabul edileceğinden emin olduğunuz halde dua ediniz. Biliniz ki Allah, gaflet ve oyun içinde olan kalpten dua kabul etmez. Tirmizi, Deavat, altmış altı. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhüm'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kişi, herhangi bir şekilde Allah'a dua ederse, günah için veya akraba ile münasebeti kesmek için dua etmedikçe, Allah ona dilediğini verir veya onun bu duası karşılığında o kadar kötülüğü ondan giderir. Tirmizi, Deavat, dokuz. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Herhangi biriniz, Allah'ım, dilersen beni bağışla, dilersen bana merhamet et diye dua etmesin. Dileğini kesinleştirsin. Çünkü Allah'ı zorlayacak hiç kimse yoktur. Tirmizi, Deavat, yetmiş sekiz. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah katında duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Tirmizi, Deavat, bir. Enes bin Malik radıyallahu anhüm'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Dua ibadetin özüdür. Tirmizi, Deavat, bir. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sıkıntı ve tasa anında, Allah tarafından duasının kabul edilmesini isteyen kimse, bolluk ve rahat anında duayı çoğaltsın. Tirmizi, Deavat, dokuz. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Sizden herhangi birinizin duası, acele etmediği ve dua ettim fakat duam kabul edilmedi demediği müddetçe kabul edilecektir. Tirmizi, Deavat, on iki. Numan bin Beşir radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre, Resulullah, dua ibadettir, buyurdu. Sonra şu ayeti okudu: Rabbiniz buyurdu ki, bana dua ediniz, size karşılığını vereyim, bana ibadet etmeyi gururuna yediremeyenler hor ve hakir olarak cehenneme gireceklerdir. Mümin, kırk altmış. Tirmizi, Deavat, bir. Ebu Hureyre radıyallahu anhum'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Mümin, Allah katındaki azabı bilmiş olsaydı hiç kimse cenneti ümit etmezdi, kafir de Allah katında olan rahmeti bilmiş olsaydı cennetten ümidini kesmezdi. Tirmizi, Deavat, yüz.